Evet arkadaşlar, bugün sizinle neden video atmadığımı söyleyeceğim ve göstereceğim ve yeni bir seri yapacağım arkadaşlar, onu göstereceğim. Zaten neydi olduğumuzu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda konuştuğum gibi yaptığım oyundaki karakterden de anlamıştınız. Artık mod yüklemeye başlıyoruz. Bazen paralı ama çoğu bedava olacak. Çünkü çok gelişemedik yani, çok abonemiz yok, neyse. Şimdi arkadaşlar size niye video atmadığımı söyleyeceğim. Niye video atmadım? Çünkü artık video atmaktan yani şu canavar istilasından sıkıldım. Onu bir atsam mı atmasam mı diye düşündüm de atmayacağım arkadaşlar. O yüzden yarın güncelleme videosu gelecek Melon Playground'un. Atmayacağım o canavar istilasını arkadaşlar. Ondan sonra o canavar istilasını atmayacağım ben. Şey yapacağım onun yerine. Başka bir seri yapacağım arkadaşlar. Melon Playground'da. Nasıl bir seri derseniz şöyle Melon Sandbox serisi. Yani her videoda başka bir şey olacak. Mesela ilk videoda hani diyelim zombiler baskını yapacak, tamam mı? Zombiler baskın yapacak. İkinci videoda başka bir şey. Zombi baskını olmayacak. Mesela 20. bölümde veya 10. bölümde o zombilerin baskın yaptığı bölümün ikinci bölümü gibi bir şey olacak. <coughs> Yani ikinci bölümü başka bir zaman atacağım. Yani bence güzel fikir ama siz bilirsiniz yani. 3 like gelirse, 2 like gelirse, bu arada ilk 2 like alan videomuz olmuş. Rocket Dragon, çok teşekkürler. 2 like, 3 like falan gelirse, 1 like veya sorun olmaz. Öyle bir seri başlatacağım. Bir de artık videoları sıklaştırmak lazım. Onları da yapacağım. Neyse, Fortnite videoları gelecek bu arada. Evet, Fortnite videoları gelmezse olmaz yani. İlk videom zaten Fortnite videosu. Telefondan Fortnite oynuyoruz. Adı artık telefonum daha iyi. Fortnite video çekerken çok kasmıyor. O yüzden çekebiliriz ve sıkılmazsanız çekeriz. Ama 10 dakikalık falan olacak çünkü çok uzun olmasın, sıkmayalım size. Şöyle şu anlık yüklediğim modları göstereceğim size.
Şöyle şuna mod değil. Heh. Şunu yükledim. İlk canavar sırasında. Bunu yükledim. Bunu yükledim. Bunu yükledim. Bunu yükledim. Bunları başka bir uygulamadan yükledim. Gösteririm. Bunları yüklerim. Yarın gösteririm. İki video atacağım yani. Bunu yüklemedim. Bunu ben kendim yaptım. Açık mavi melon. Bunu yükledim. Mavi melon, bunu da kendim yaptım. Bunu da başka bir uygulamadan, bunu da başka bir uygulamadan. Bunu yüklemiştim. Bunu da yükledim. Bunu kendim yaptım. Böyle renkleri yapıyorum ben Melon Playground'da. Melon'un. Bunu yaptım. Bu arada ben modu şey yapamıyorum. Bir tanesini yüklemeye çalıştım ama olmadı. Ona bir göz açacağım ben. Bunu yükledim. Bunu parayla aldım. Bunu yükledim. Bunu yükledim. Bedava bu arada. Paralı olduklarını söyleyeceğim. Mesela bu paralı. Bunu parayla yükledim. Ya bunlar kastırıyor bu arada. Heh, bunu yükledim. Bunu yükledim. Heh, bunu yükledim. Gerçi kastırıyor bunlar. Niye bilmiyorum. Telif yemeyelim. Şöyle ses geldiği için işte bunları bedava yükleyebilirsiniz. Bunlar başka bir uygulamadan. Şu T hatta şey yapayım. Şu gördüğünüz yer tam işaretlemiyorum ama şu gördüğünüz, bir dakika, 1 2 3 4, bu gördüğünüz dördü şey başka bir uygulamadan. Bunu zaten biliyorsunuz. Neyse. Bu arada ben Melon Playground'un sesine bayılıyorum. Ve tun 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 sahur yüklerim. Tabii ki de olmazsa olmaz. Durun. Ya özür dilerim, interneti kapatmayı unutmuştum. Nasıl? Neyse. Şöyle tun tun sahur var. Bunun sesi yok ama şuralarda var. <coughs> Şöyle PlayStation yükledim. Flash böyle Kore şey, bu telif yemeyelim ama şöyle bilirsiniz zaten, Ayşe izliyorsunuz, şöyle bir şey var. Onu göstereceğim sonra bunun nasıl olduğunu. Tral Tral ama bunun müziği içerim bunun da. Bunlar ses çıkarıyor ama zor çıkarıyorlar. Başka yüklediğim var mı benim? Yok. Şimdi burada asıl şeyler var zaten. Simple Host'tur. Durdurup göstereyim.
Şöyle bir şey bu. Adam uzakta belli ki bir şeyler yapmış ama bunları kaldırmayı unutmuş. Neyse, böyle bir şey. Ben hepsini şöyle yapacağım. Bunu iShow X'ten en beğendiğim mod. Parasız ama bedava bu arada. Bedava alabilirsiniz. Şöyle kasıyor. Dur, ağır çekimi alalım. Normalde o kadar kasmıyor ki. Şöyle buraya yazıyorsunuz diyelim. 100 yazın. Ve deprem animasyonu. Bakın böyle bir şey ama buradaki kötü bence. Şuradaki. Bu kötü bence. Bu daha güzel. Şimdi ikisi tebrikler. İnşallah bu videomu gör. Bu sadece bir görüntü için şey yaptım, yükledim ama çok kastırıyor yüklemesinde ama kastırmıyor o kadar şey yüklenince. Böyle içeri falan girmiyor. İçeri girdiğinizde şöyle oluyor. Böyle oluyor. Bu sadece görsel işte arkadaşlar. Bu bir tane kişinin eviydi ya. Hep oğlum adını unuttum. Neyse, boş verin. Böyle evler yüklemişti. Bir de benim dediğim o mod işte bu. Şöyle. Şöyle bakın şimdi. Şöyle, şöyle. Kafası koptu direkt. Yor ya, çok zevkini alamadınız değil mi? Tabii ki alamazsınız. Şöyle bir tane küçük bir şey dedim. Of. Şuna bak ya. Şöyle. Evler var. Bir de kapı yükledim. Falan şu kapı yükledim. Şunu şey yaptım. Bedava yükleyebilirsiniz. Şöyle bazen durduruyorum, ses geliyor çünkü. Şöyle adam yürüyor ya şimdi. Bakın, kapı otomatik açılıyor. Yokken açılmıyor, bak şimdi. Geliyor geliyor geliyor. Açıl kapı. Ondan sonra kapan kapısı. Bakın böyle işte bunu. Ben ev yapınca bakın. Bazen çarpıyor falan. Çok güzel yaparsın çarpar. Neyse. Bu kadar işte arkadaşlar. Çok uzun oldu video ya. Neyse. Böyle.
Notlarım bunlar. Yani böyle şey yapmayı düşünüyorum. BP yapacağım aslında artık. Ben bugün hatta saat 22'de gelebilir. 22 değil de 22 20 gibi gelebilir. Az ihtimal ama olsun. Gelebilir yani, ben size söyleyeyim izleyenler. Neyse, bu videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bu videomuzda bu kadar olsun. Çok uzatmayalım. Ama görüşürüz. Bay bay. Ama şunları yapmayı unutmazsanız iyi olur.
Ve Arjantin ses Türk. Doktor baban ne yapacak?
Bu. 2 6. Neyse, görüşürüz. Tam 10. dakikada durduracaktım. Neyse, çok uzatmayayım. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye. Yeah boy man.